Uzak Şehir'de büyük sürpriz. Final sahnesi internete sızdı. Ekranların fenomeni haline gelen Uzak Şehir dizisi bu hafta magazin gündeminden düşmedi. Sosyal medyada dolaşan söylentilere göre dizinin final sahnesi çoktan internete sızdırıldı. Ancak asıl bomba set arkasında yaşanan dedikodular ve oyuncuların özel hayatına dair çarpıcı iddialar oldu. Burada anlatacaklarımızın tamamı kulislerden sızan, doğrulanmamış söylentiler ve dedikodulardır. Yani duyduklarınıza inanıp da kesin gözüyle bakmayın. Ama kabul edelim ki bu dedikodular izleyiciyi fazlasıyla heyecanlandırıyor. Set arkasında gerilim iddialara göre dizinin başrol oyuncuları Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal arasında uzun süredir soğuk rüzgarlar esiyor. Bir başka söylentiye göre ikili sette sık sık tartışıyor ve yönetmen araya girerek sahneleri güçlükle tamamlatıyor. Tabii bunlar sadece kulis dedikodusu, gerçek mi değil mi asla net değil. Ama sosyal medyada Resort Uzak Şehir setinde kriz etiketi günlerce gündemde kaldı. Özel hayatlar gündemde en çok konuşulan iddia ise Ozan Akbaba'nın dizideki rol arkadaşıyla sadece kamera önünde değil, kamera arkasında da çok yakınlaştığı yönünde. Sinem Ünsal'ın bu durumdan rahatsız olduğu, hatta zaman zaman gözyaşlarına hakim olamadığı söylentiler arasında. Tabii ki bunların tamamı dedikodu. Fakat seyirciler oyuncuların Instagram paylaşımlarını bile mercek altına alarak ipucu aramaya devam ediyor. Sosyal medya kulislerinde bir başka iddia daha dolaşıyor. Mine karakterini canlandıran oyuncunun yapımcı şirketle özel anlaşmalar yaparak daha çok sahne aldığı konuşuluyor. Bu durumda dizideki diğer oyuncuların huzursuz olmasına neden olmuş. Yine altını çizelim, tüm bunlar söylenti ve kulaktan kulağa yayılan magazin haberleri. Gelecek haftaki bölümler hakkında sızıntılar dizinin takipçilerini en çok heyecanlandıran konu ise final sahnesine dair dedikodular. İnternete sızdırıldığı iddia edilen senaryoya göre Cihan karakteri herkesi şoke eden bir karar alacak. Alya'nın ise bambaşka bir şehirde yeni bir hayat kurmaya çalışacağı iddia ediliyor. En büyük sürpriz ise Mine'nin yıllardır sakladığı büyük sırrın açığa çıkması olacak. Bazı forumlarda yazılanlara göre final sahnesi herkesi ağlatacak cinsten olacak. Ancak yapımcı şirket bu sızıntılarla ilgili resmi bir açıklama yapmadı. Yani seyirciler acaba doğru mu sorusuyla haftayı merak içinde bekliyor. En çok konuşulan iddia dizi dünyasında tam anlamıyla bomba etkisi yarattı.
Söylenenlere göre Ozan Akbaba'nın rol arkadaşıyla arasındaki kimya sadece sahneyle sınırlı kalmadı. Kamera önünde başlayan o romantik bakışmalar kamera arkasında da devam etti. Hatta kulislerde dolaşan söylentilere göre çekim aralarında ikilinin sürekli birlikte vakit geçirdiği, setin kalabalığından uzak köşelerde saatlerce sohbet ettikleri konuşuluyor. İddialar bununla da bitmiyor. Sosyal medya kullanıcıları oyuncuların birbirine attığı masum görünen storyleri bile didik didik etmeye başladı. Aynı mekanda çekilmiş fotoğraflar, arka fonda görülen aynı detaylar derken takipçiler adeta dedektif gibi iz sürüyor. Bazı magazin sayfaları ise işi bir adım öteye taşıyarak ikilinin gece geç saatlere kadar süren gizli buluşmaları olduğundan bahsediyor. Gerçek mi, değil mi bilinmez. Ama bu söylentiler dizinin hayranlarını ikiye böldü. Bir kesim bu sadece reklam için yapılmış bir dedikodu derken, diğer kesim birbirlerine olan bakışlarından her şey anlaşılıyor yorumunu yapıyor. Tabii ki unutmayalım. Bunların hepsi dedikodu ve söylenti. Resmi hiçbir açıklama yok. Ama dedikodu kazanı bir kere kaynamaya başladı mı kolay kolay da durmuyor. Son günlerin en çok konuşulan söylentisi Uzak Şehir dizisinin başrollerinden Ozan Akbaba ve rol arkadaşı hakkında. İddialara göre kamera önünde başlayan o yoğun elektrik kamera arkasına da taşındı. Kulislerde dolaşan dedikodulara göre ikili yalnızca sahnelerde değil, gerçek hayatta da birbirine fazlasıyla yakın davranmaya başladı. Set çalışanlarının itirafı. Birkaç set çalışanının kulislerde fısıldadığı iddialar olayları daha da büyüttü. Çekim aralarında sürekli göz göze geliyorlar, prova bahanesiyle saatlerce baş başa kalıyorlar denildiği öne sürülüyor. Gizli buluşmalar mı? Bazı magazin sayfaları ikiliye aşk yazdı. Seyircinin gözünden dedikodu dalgası Twitter ve Instagram'da dolaşan söylentiler arasında final çiftinin Cihan ve Alya olmayacağı iddiası var. Hatta bazı fanlar Ozan Akbaba'nın canlandırdığı karakterin diziye dramatik bir şekilde veda edeceğini yazıyor. Yine tekrar edelim. Bunlar tamamen söylenti, dedikodu, kulaktan kulağa yayılan haberler. Magazin perdesi yorumu Uzak Şehir sadece ekranda değil, kamera arkasında da fırtınalar estirmeye devam ediyor. İzleyiciler için bu söylentiler ayrı bir heyecan kaynağı haline geldi. Gerçek mi yoksa sadece reyting oyunu mu? Bunu zaman gösterecek. Ama bir gerçek var. Her yeni bölümden önce sosyal medyada yayılan dedikodular dizinin popülerliğini ikiye katlıyor.